Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert Yılan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımızın konseptinin haricinde enteresan bir video çekeceğiz. Bu videonun amacı da biliyorsunuz ki bayram tatiline giriyoruz ve hepimizin olması gerektiği gibi ben de birkaç gün tatil yapmak istiyorum. Bu verecek olduğumuz ara çok uzun bir süre değil, 15-20 günlük kadar bir ara vereceğiz. Ondan sonra farklı içeriklerle, daha yeni, daha güzel içeriklerle tekrardan kanalımıza döneceğiz. Hazırsanız sorulara geçelim. İsmail isimli bir arkadaşımızın sorusu: bu videoları hazırlarken korkuyor musun? Şöyle arkadaşlar, şimdi sizden gelen hikayeleri ben anlatırken normalde burada bu tarz çok fazla hikaye okuyorum ve çok fazla hikaye sizden geldi. Bunların hepsini okudum. Belli bir yerden sonra artık korkmaktan daha ziyade şaşırıyor insan. Mesela yapmış olduğum videolarda 400 tane bebeği öldüren kadını dinlerken daha çok korkuyorum. Çünkü bir insanın bu kadar vahşileşebileceğini düşünmek beni daha çok korkutuyor. Ama onun dışında korkuyor musunuz derseniz, ya bu videoları gece çekiyorum çünkü gündüz çalışmakta olduğum bir iş var ve gece çekim yaparken korkmak demeyelim de ikinci ya da üçüncü hikayeyi anlatırken böyle artık bir yorgunluk çöküyor yani insanın üstüne. En fazla korku olarak sanırım söyleyebileceğim şey o. İkinci sorumuz Büşra isimli bir arkadaşımızdan geliyor. En sevmediğin özelliğin nedir? Nasıl anlatsam? Yani birçok sevdiğim özelliğim var fakat birçok da sevmediğim özelliğim var. Bu sevmediğim özellikler sürekli olmasa bile birazcık daha sinirli ve fevri yaklaşmam muhtemelen olabilir. Ki bence onun da nedeni birazcık daha duygusal bakmakla alakalı. Sanırım ama en sevmediğim huylarımdan bir tanesi o olabilir diye düşünüyorum. Üçüncü sorumuz aile yaşantın nasıl ve çocukluğun nasıldı? Aile yaşantım gayet güzel. Yani gayet güzel derken ben üniversite okurken ailemin yanından ayrıldım ve o günden beridir yalnız yaşıyorum. Fakat ailemle sürekli bir görüşme olanağımız var. Ailemi de buradan çok seviyorum. Onlara da buradan çok selam gönderiyorum. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Herkes birbirine sevgili, saygılı bir şekilde ilerliyor. Tabii ki de her ailenin yaşamış olduğu zorluklar var ve biz de bu zorlukları elimizden geldiğince aşıyoruz, öyle söyleyeyim. Onun dışında çocukluğum gayet sevecen, çok mutlu bir ailede geçti. Herkes birbirine sevgi doluydu ve çok eğlenceli bir ailede geçti. Onun dışında zaten eğlenceli bir çocuktum. Aynı şekilde ilkokul yıllarım, lise yıllarım falan hep aynı geçti. Öyle içine kapanık ya da çok karamsar bir çocuk değildim. Dediğim gibi en fazla bende sorun olan şey ergenlik döneminde de muhtemelen sinirli davranışlarım olmuştur. Onun dışında pek böyle çocukluğum ya da gençliğim hakkında çok bir sorunum açıkçası olmadı. Ermaste sanırım isimli arkadaşımız. Bu soru bu arada çok geliyor arkadaşlar. Sevgilin var mı diye sormuşsunuz. Evet, bir sevgilim var. Buradan da ona bir sürü öpücük gönderiyorum. Bir sonraki soru Turgut isimli bir arkadaşımızdan geldi. Turgut şunu sormuş. Senin yaşamış olduğun paranormal bir olay var mı? Benim üniversite yıllarımda yaşamış olduğum birkaç tane böyle paranormal olay var. Bizim yaşamış olduğumuz evde dönen şeyler aslında var. Yani bizim de taşınmamızdan daha önce yaşanmış olan şeyler ve o evde izi kalan şeyler var. Bunu zaten bir videoda, ya buna özel bir video çekeceğim, öyle söyleyebilirim. Çünkü hatta o zaman ev arkadaşımı da belki videoya dahil ederim. Daha farklı bir konsepte röportaj ya da bir anıyı anlatır gibi böyle güzel bir video muhtemelen gelecek arkadaşlar. Bu soru da çok gelmiş. YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun diye bir soru sormuş Eda isimli arkadaşımız. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şu an abone sayımız daha az olduğu için ve benim normalde yapmış olduğum videolar YouTube algoritmasına göre reklam verenlere çok fazla uygun bulunmadığı için çok büyük meblağlar kazanılmıyor. Yani 1 milyon abonelik bir kanal gibi bir para tabii ki de kazanmıyorum. Fakat hiç gelmiyor da değil, öyle söyleyeyim. Ama derseniz ki çok büyük bir para mı kazanıyorsun Mert? Hayır, çok büyük bir para değil. Ufak bir rakam kazanılıyor. Yavaş yavaş büyüyecek o da takipçilerimiz arttıkça. Bu arada bunu da söylemiş olayım. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir diğer sorumuz, cin vakalarının yaşanmış olduğu yerlerde çekim yapmayı düşünüyor musun diye sormuş Tahir arkadaşımız. Arkadaşlar açıkçası böyle bir konsepte geçiş yapmayı düşünmüyorum. Çünkü ben daha çok sizden gelenleri ve zamanında yaşanmış olan paranormal olayları ya da ilginç bilgilerin derlemesini video haline getiriyorum. Şu an aklımda en azından yaşanmış olan cin vakalarının yaşanmış olduğu köylerde çekim yapmak gibi bir şey hem birazcık daha prodüksiyon isteyen bir şey, kameraman isteyen bir şey.
Ve benim şu an aklımda çok fazla böyle bir şey yok. Ama olursa yabancı ülkede mesela Almanların akıl hastanesi gibi tarzı yerlerde, yani çok öne çıkan yerlere gitmek açıkçası istiyorum. Yani gidersem de bunu vlog tarzı ya da oranın çekimini elbette yaparım ve zaten kanala yüklemiş olurum. Selin, bu arada çok güzel bir soru gelmiş. Selin isimli arkadaşımız hazırlamış olduğum videolar sence çocuklar için zararlı mı diye sormuş. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. YouTube'un hem kendi video yükleme kısmında zaten bir kontrol sistemi var. Ve bu kontrol sistemine göre çok ağır şiddet içeren ya da ağır korku içeren videolar zaten para kazanmaya ve reklama kapatıldıktan sonra 18 yaş üzeri bir şey geliyor. Onaylama metni geliyor. Yani siz 18 yaşın altından küçükseniz videoyu izlemek için onaylama butonuna tıklamanız gerekiyor. Onun dışında zaten videolarımın başına içinde barındırdığı şiddet ya da korku unsuruna göre 13 yaş, 16 yaş ya da 18 yaş aralığındaki simgeleri koyuyorum. Ama onun dışında derseniz ki yani ben elimden geldiğince bütün uyarıları yaptıktan sonra hala da çocuk olan seyirciler girip de izliyorsa tutup da yani insanların ekrandan çıkıp da izlemeyin diyebilecek kadar şeyim yok. O halim yok yani. Ama derseniz ki zararlı oluyor mu? Bence olmuyor. Çünkü evet çok az da olsa çok da güzel şeyler anlattığım videolar da var. Yani hayat dersi alınabilecek videolar dahi var kanalda bence. Ondan dolayı ben çok fazla zararlı görmüyorum açıkçası. Nasıl insanlardan hoşlanırsın diye sormuş Emir isimli arkadaşımız. Aslında bu sorunun cevabı çok klasik olabilir. Herkesin verdiği cevaplar gibi bir cevap verebilirim ben de. Kibirli olmayan, bencil olmayan, fedakarlık yapabilen ve duygusal insanları seviyorum. Ve bence insanların birbirini en iyi tanıyabilecekleri yer ya da en iyi tanıyabilecekleri durum olarak söylemek gerekirse bence kesinlikle insanlar birbirlerini tanıyabilmek için çaresiz kalmalılar. Benim fikrim tabii ki de bu. Doğrudur, yanlıştır, bunu savunmuyorum ama bence insan çaresiz kaldığında yanında olan insan kesinlikle hayatında olmayı ya da hayatında kalmayı hak eden bir insandır. Muhtemelen ama fedakarlık yapabilen insanları sevdiğimi söyleyebilirim. Soru cevap videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 15-20 gün sonra görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.